Koç burçları yönetici gezegenleri Mars'ın temsil ettiği enerjilerini kullanabilecekleri işlerde daha başarılı olabilirler. Sakin, güvenli, düzenli işleri pek sevmeyebilirler. Onlar daha çok rekabet ve mücadele gerektiren riskli işleri isterler. Öncü nitelikleri nedeniyle yeni işler başlatmayı, girişimde bulunmayı her zaman seveceklerdir. Bulundukları ortamda lider pozisyonuna yükselip çevresindeki kişileri de yönetmek isteyeceklerdir. Başka birinin yanında çalışan bir Koç burcu insanı yetenek ve çalışmalarının her zaman takdir edilmesini bekler. İşbirliği yaparak çalışmaktan ve emir almaktan pek hoşlanmayabilir. Bulundukları pozisyonda sorumlulukları varsa içgüdüleriyle başarılı olabilirler. Çok fazla düzen ve disiplin gerektiren işler yerine daha bireysel hareket edebilecekleri işler onların daha başarılı olmalarını sağlayacaktır. Enerji ve rekabet gerektiren sporun bütün dalları, askerlik, polislik, mühendislik alanları, madenlerle ilgili işler, itfaiyeci, kasap, cerrah, tıp gibi, bilim gibi işler Koç burçları için başarılı olabilecekleri mesleklerdir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz